Balon içine koyun kendinizi. Şimdi balonun yavaş yavaş uzaklaştığını imgeleyin. Balonun içinde sen varsın. Şimdi bağı kopar, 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 makasla kes, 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 kes. Çok güzel. Şimdi uzaklaşıyorsun. Uzaklaşıyorsun. Kendine söyle bakalım. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gözden kaybolsun balon, kaybolsun, kaybolsun. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Ben iyice, iyice, iyice kaybolsun, kaybolsun. Evet, gözden kaybolana kadar devam et. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Uzaklaşsın, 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 uzaklaşsın. Çok güzel. Evet, şimdi iyice sar kendini, iyice sar kendini. Böyle bu şekilde sar kendini, iyice. Gözlerini kapat. Şu ana kadar senin bedenine, sana kimse zarar vermedi. Kendi kendine zarar verdin. Kendine bir özür borcun var. Kendine bir özür dile bakayım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bedenine zulmettin şimdiye kadar. Onu yanlış kullandın. Gerekli olan besin, beslemedin, maddi manevi beslemedin, eksik besledin. Şimdi evet, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Ve dünyada en değerli varlığın sensin. Dünyanın en zengin varlığı da sensin. Kendini sevdiğini söyle. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Ve Allah'ın sana bir ikramı. Senin emrine verdiği hizmetkarı bedenin. Şimdi teşekkür ederim, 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 teşekkür ederim. Çok güzel. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyice sar, iyice sar, iyice sar, iyice sar. Evet, kendine zulmettiğin anları hatırla. Şimdi özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Evet, sende olan iyi şöyle iyi şeyler hatırla. Güzel şeyler hatırla şimdi. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, şimdi kendine söz ver. Kendine söz ver. Ve özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Daha iyi bir ben olacağım, daha iyi bir ben olacağım, daha iyi ben olacağım inşallah, daha iyi ben olacağım inşallah.
Evet, evet, evet. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. İyice, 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 iyice kendine iyice sar, iyice sar, iyice sar, güçlü sar. Evet. Şimdi bir nefes al. Al nefes, al, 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 al. Şimdi tependen çok güzel böyle nurdan bir ışık vücuduna giriş yapıyor. Sende sana ait olmayan ne varsa temizleyecek. Müsaade et temizlesin, müsaade et. Şimdi sana ait olmayan ne varsa vücuttan çıkıp gidecek. Evet. Şimdi ver nefesi. Ver, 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 ver. Ayaklarının altından siyah bir şey uzaklaşıyor Allah'ın izniyle. Müsaade et uzaklaşsın, uzaklaşsın, uzaklaşsın. Şimdi bir daha nefes al. Evet. Şimdi kendini iyice, iyice sar, iyice sar. Vücudunda o güzel nurdan ışığın temizlediğini gör. Oksijenle bile vücudu temizliyor, temizliyor, temizliyor. Şimdi sana ait olmayan bir sen var. Vücuttan çıkıp gidecek. Müsaade etsin. Evet. Ver nefesi. Ver, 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 ver. Bir daha nefes al. Şimdi hayalindeki seni gör. Mutlu, huzurlu, kendinden emin, fit, sağlıklı, maddi manevi sağlıklı, dost doğru, tertemiz bir insansın. Gör kendini, gör. Tam, tam net gör ve kendine onur duy. Kendine gurur duy, kendine sev. Evet, evet, şimdi sen olsun ve o olacaksın. Şimdi nefesini ver, ver, ver. Sana ait olmayan ne varsa çıksın. Ver, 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 ver. Bir daha nefes al. Tut nefesini. Şimdi o seni biraz daha netleştir. Hayalindeki ideal sen. Doğru, temiz, ahlaklı, her şeyi düzgün yapan, disiplinli, tertipli. Ne arıyorsun? En güzel özellikler sende var. Gör kendini, gör, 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 gör. İşte o sensin. Kendini onur duy, kendini sevdiğini söyle, kendini onur duyduğunu söyle. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ver nefesi, ver, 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 ver. Bir daha nefes al. Tut nefesini. Şimdi o ideal olan sen biraz daha netleştin. Biraz daha netleştin. Yüzü gözü parlıyor böyle. İdeal, her şey ideal. Vücudu ideal, göz, her şey, düşüncesi ideal, yaşantısı ideal. İstediğin her şey var onda. Onunla bütünleş şimdi.
Allah'ın izniyle hadi bakalım. Şimdi iyice sar kendini tekrar. Sar, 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 sar. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beni affet, beni affet, beni affet. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Allah'ın izniyle ben kendimi seviyorum ve iyiyim. Daha iyi olacağım, daha iyi olacağım ve daha iyiyim, daha iyiyim, daha iyiyim, daha iyiyim, daha sağlıklıyım, daha sağlıklıyım, daha sağlıklıyım. Evet. Ver nefesi, ver nefesi, ver, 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 ver. Rahatla. Al nefes. Nefesi verirken gözlerinizi açabilirsiniz.